Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde soru çözüm videomuzla karşınızdayım. Şimdi ne anlattık? Şu ana kadar anlattığımız vektörler konusu, bağıl hareket ve nehir problemlerinden bahsettik. Vektörler konusuyla ilgili zaten gerekli örneklerden çözdük. Şimdi bu soru çözüm videomuzda ise bağıl hareket ve nehir problemleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar, direkt birinci örneğimizle başlayalım. Sorumuzda diyor ki doğuya 40 metre bölü saniye hızla giden X aracı batıya 30 metre bölü saniye ile giden Y aracını kaç metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görür diyor. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken şu arkadaşlar. Eğer bizim formülümüz bağıl hareket her zaman gözlenen eksi gözlemci dediğimiz formülümüzdür. Tekrar hatırlatıyorum. Eksi ne demekti bizde fizikteki eksi? Fizikteki eksi işareti demek oradaki ne varsa onu ters çevir. Yani 180 derece ters dönder anlamındadır. O zaman diyoruz ki sorumuzda bize doğuya 40 metre bölü saniyelik hızla giden, batıya 30 metre saniyelik hızla giden iki tane araçtan bahsediyor. O zaman hangi aracın gözlemci olduğunu bilmek için şunu yapmam gerekiyor. X aracı batıya giden Y aracını kaç metre bölü saniye hızla gider dediği için o zaman X aracı burada gözlemci. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? X aracını ters çevireceğim. X aracını ters çevirdiğimde X bu tarafa doğru 40 metre bölü saniyelik bir hızla gidiyormuş gibi olacak. O zaman X aracıyla Y aracı aynı yönde hareket ettiklerinden dolayı o zaman bunların hızları toplanır. Hızlar toplanırsa X aracı Y aracını 70 metre bölü saniyelik hızla batı yönünde gidiyormuş gibi görür diyeceğiz. Evet, anlaşılmayan yerlerde arkadaşlar videoyu tekrar tekrar başa alıp tekrar dinleyebilirsiniz. İkinci örneğimizde ise arkadaşlar bunlarla ilgili bize şu şekilde koordinatlar şeklinde, yani ucuca ekleme yöntemini kullanarak da bizden bağıl hareketten isteyebiliyor. O zaman diyorum ki şöyle vermiş: K'nın L'ye göre hızı nedir? K'nın L'ye göre hızı diyor arkadaşlar. Bakın aslında işte bizim en büyük eksiğimiz okuduğumuzu anlayamamak. Yani burada hangisi gözlenen hangisi gözlemci. Burada K'nın L'ye göre dediği için, L'ye göre dediği için L gözlemci olur arkadaşlar. O zaman L'nin gözlemci olduğu bir yerde her zaman L'yi ne yapacağım? Ters çevireceğim. O zaman şurada hemen gösterelim. K aynen duruyor arkadaşlar. K aracımız şu şekilde. L'yi ne yaptım? Ters çevirdim. Ucuca ekledim. Ucuca eklediğimde arkadaşlar hızdan bahsediyor. Yani bu araçlar durmuyor.
Durmadığı için biz burada ok işaretini bu tarafa çeviremem. Çevirirsem başladığım noktaya geri dönerim. Başladığım noktaya geri tekrar dönüyorsan o zaman bağıl hareket sıfır demektir. Yani cisim hareket etmiyor demektir. Ama bize ne diyor? K'nın L'ye göre hızı. Yani bunlar hızlı giden araçlar. O zaman bağıl harekette K ile L arasında kalan alan bizim her zaman bağıl hareketimizi verir diyeceğiz. Bunları aklımızda bulunduralım. Şimdi arkadaşlar bir başka örneğimize bakalım. Bu örneğimizde de kuzeye 50 metre saniye hızla giden X aracı Y aracını güneye 30 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görüyor. Buna göre Y'nin hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar her zaman yönleri iyi bilelim. Yani kuzey yönü, güney, doğu, batı, bunu şu şekilde gözünüzün önüne çizin. Çünkü soruyu çözerken ona göre bakarak çözmeniz gerekiyor. Şimdi neymiş? X aracı 50 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyormuş. Yani bu taraf kuzey yönünde. Y aracını güneye doğru 30 metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görüyormuş arkadaşlar. O zaman bu araç 50 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyorsa demek ki bunlar zıt yönlerde gidecek ki diğer aracı güneye 30'la gidiyormuş gibi görecek. O zaman zıt demek de şu demek arkadaşlar. Yani bir araç diğer bir aracı solluyorsa geride kalan aracı sanki ters yönde gidiyormuş gibi görür. O zaman benim aracım 50 ile gidiyorsa diğer araç da kuzeye doğru 20 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi olacak ki diğer araç onu 30 metre bölü saniye hızla görsün. 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. Burada da 50 metre bölü saniye hız varsa 30 metre bölü saniye hızla güneye doğru gidiyormuş gibi görür. O zaman buna göre Y aracının hızı nedir arkadaşlar? 20 metre bölü saniyelik hızla kuzey yönünde gidiyormuş gibi görecek diyeceğiz. Bunları aklımızda bulunduralım. Şimdi arkadaşlar burada bir nottan bahsetmek istiyorum. Bunu bir yere not almanızı istiyorum. Şimdi aynı yönde giden araçların, yani aynı yönde aynı hızla giden araçların bağıl hızları her zaman sıfırdır. Yani şöyle düşünün. Sen arabayla gidiyorsun. Arabayla 60 metre bölü saniyelik hızla gidiyorsun. Diğer bir araçta 50 ile gidiyordu. Sonra 50 ile giden aracın yanına geldiğinde senin hızında 50 metre bölü saniye hızsa aracın içerisindekiler birbirlerine baktıklarında birbirlerini duruyormuş gibi görürler. Yani araçlar içerisindekiler sanki oldukları yerde hareket etmiyormuş gibi gözükür. Biz buna diyoruz ki bağıl hareket burada, yani bağıl hızımız burada sıfırdır. Peki Zıt yönlü giden araçlardan bahsedersek, zıt yönlü giden araçların da arkadaşlar bağıl hızları maksimumdur. Yani zıt yönde giden araçlar dediğimiz biri kuzeye biri güneye, yani şu şekilde iki tane araç birbirlerine doğru hareket ediyorsa bu şunun gibidir arkadaşlar. Küçükken yapardık mesela, arabanın içerisinde sen gidiyorsun, baban bakıyorsun ki trafik kurallarına tam uyan bir insan 90 km saat hızla gidiyor. Karşıdan gelen de 90 km saat hızla geliyor. Siz iki araç birbirlerine geldiklerinde aynı anda karşılaştıklarında birbirlerini 180 ile gidiyormuş gibi görürler. Sen de babana dersin ki uf baba ya adam uçuyor sen çok yavaş gidiyorsun dersin. Halbuki sizin hızlarınız hepsi birbirlerine eşittir. Eşit olduğu için de buradaki cisimler birbirlerini daha hızlı yani maksimum süratla gidiyormuş gibi görürler diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar başka bir örneğimizde de şöyle bahsediyorum. Koordinat sisteminde verdim bunu da. Aralarında 90 derecelik açı var. 6 metre bir saniyelik hızla doğuya giden, 6 metre bir saniyelik hızla kuzeye doğru giden bir iki tane aracımız var. Y aracına göre X'in hızı nasıldır diyor. Y aracına göre dediği için arkadaşlar Y burada nedir? Gözlemcidir. Ne yapacaktık? Her zaman sırrımızı unutmayın. Gözlemciyi ters çevir. Gözlemci bu tarafa doğru gidiyordu. 6 metre bölü saniyelik bir hızla. Şimdi ne oldu? Gözlemciyi ters çevirdim. Bu tarafa doğru döndü. 6 metre bölü saniyelik hızla. 6 metre bölü saniyelik hızla Y aracını ters çevirdim. Ne yaptım? X aracını da bunun ucuna ekledim. Arkadaşlar kural ne? Uç uca ekleme yöntemi. Her zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? X'in hızını nasıl görür? X'in hızını nasıl görür dersek X'ten Y'ye doğru ok işareti çektiğimizde 6 6 aradaki açı 90 derece olduğu için neydi kuralımız? F kök 2 idi. Kuvvetlerden birini al, yerine yaz. O zaman ne olur? 6 kök 2 ne tarafa doğru görür arkadaşlar? Kuzey batı yönüne gidiyormuş gibi görür diyeceğiz. Bununla ilgili arkadaşlar bakın her birinden farklı farklı örnekler çözüyorum ki yarın bir gün testlerde, kitaplarda çözerken hocam bu nasıldı, bununla ilgili soru çözümü örneği görmedim demeyin diye her çeşit örnekten size hazırladım. Şimdi arkadaşlar bir hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinde K aracı ve L aracı var. L aracı dikkat ederseniz sabit hızla gidiyor. K aracı sürekli hızını arttıraraktan V, 2V, 3V hızlarına kadar ulaşıyor. Kuzeye giden K ve L araçlarından K aracı L'yi nasıl görür diye soruyor. K aracı L aracını nasıl görür? O zaman burada gözlemci kim arkadaşlar? K aracı. K ve L araçlarından K aracı L'yi nasıl görür dediği için K burada gözlemci. Gözlemciyi ne yapıyorduk arkadaşlar? Her zaman ters çeviriyorduk. Şimdi 0 T aralığında, yani şurası 0 T aralığında, 0 T aralığında baktığımızda araç V hızında, diğer araç 2V hızında. Gözlemci kimdi? K aracı. K Aracını ters çevir. Ters çevirdim. Ne tarafa doğru döndü? Bu tarafa doğru V hızında döndü. V hızında 2V hızında ne tarafa doğru gider o zaman? V hızında kuzey yönünde gidiyormuş gibi görür diyeceğiz. T anına geldim arkadaşlar. Yani T anı dediğimiz şurası. T anında yine araçların ikisinin hızının da 2V olduğu an, ikisinin hızının da 2V olduğu anda arkadaşlar K aracı gözlemciydi. K aracını ne yaptım? Ters çevirdim. 2V hızında bu tarafa. 2V, 2V zıt yönlü olduğu için ne olur arkadaşlar? 0 olur diyeceğiz. 2T anına geldim. 2T anındayken K aracı 3V hızına ulaşmış ama L aracı hala 2V hızında. K aracı gözlemciydi. Ters çevirdim 3V, 2V giderse arkadaşlar K aracı L aracını nasıl görür? V hızında güney yönünde gidiyormuş gibi görür diyeceğiz. Evet, bunlar bağıl hareketle ilgili olan soru çözümlerimizdi. Diğer videomuzda ise nehir problemlerinden bahsedeceğiz. Sağlıklı kalın, evde kalın demiyoruz artık. Okulda sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.